Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Senden Daha Güzel dizisinin 5. bölümünde neler oldu neler. Muhteşem görüntüleri ve muhteşem paylaşımlarıyla her zaman en özel ve yeni kareleriyle sizleri mutlu eden oyuncularımızın özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.